Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz hemen arkadaşlar. Oyuna geçelim. Evet arkadaşlar, geldim, hadi oyuna geçtik arkadaşlar. Şimdi oh. Arkadaşlar hadi bakalım bitiriyoruz. Bu klasik müzik. Forgiveness Freddy's. Ah. Ah. Baba baba. Allah Allah Allah. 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 Allah Allah Allah. Oo, ölmedim. Oo, pot. Tak. İşte buraya da geldik. Oha, 2 dakikada öldüm ama. Allah'tan en başta öldük. Hı. Ya abicim zıplamıyor ki. Geri arkadaşlar, geliyor, izleyin bir. Zıplamadı burada. Sen Vales'i mi izliyorsun? Evet arkadaşlar, Ömer abime sordum. Biliyorsunuz Ömer abim videosunu çıkmıştım. O videoyu da mutlaka izleyin diyecektik, öldük. Ben buraya bir geçip geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bitti. Şimdi buradayız. Zor bayağı. Şimdi çok zor arkadaşlar burası. Zor, bayağı zor. Tak. Bak. Tak. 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 Oh. Oh no. Oh. Hadi, hadi. Oh. Hadi. Oh.
Çeksin baban ya. Allah her şeyi benden bekleme.
Allah. Oy ananı. Hayır. Hayır. Bitiyordu. Bitiyordu. Bitiyordu.
Sessiz ya.
Oo. Allah. İşler çok kötü. Pat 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 pat. Oh. Oy ananı. Çok zordu lan o da pat. Pat pat pat. Pat pat. Oha! Arkadaşlar ne oldu orada? Gördünüz mü? Çok yüksek atladım. Allah. Şuradan da. Şuradan. Şuradan. Hayır hayır. Pat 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 pat. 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 Oha. Pat. Oha. Ama arkadaşlar. Ben burayı bir geçeyim de geleyim. Bitti arkadaşlar. Pat. Buradayız arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Oh, hayır. Dünyanın sonuna düşüyor. Oha, altına bak. Çok güzel. Elmas sesleri. Şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar şu an tek kulak oynuyorum. Arkadaşlar takalım. Allah Allah. Allah Allah. Hadi hadi ya. Evet arkadaşlar bugünlük benden bu kadar olsun. Hepinize çok teşekkür ediyorum bu videonun. Bu da.